Kıymetli dinleyiciler, Allah'ın kelamı Kur'an'dan derlediğim Ayetlerle İnsan ve İman Karakterleri video serimiz devam etmektedir. Umarım gayretimiz başta nefsim olmak üzere bütün insanlığı hidayet yoluna sevk eder. Gayret bizden, inayet Allah'tandır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ. İnsanlarda öylesi vardır ki, dünya hayatına dair sözleri senin hoşuna gider. Üstelik sözünün özüne uyduğuna Allah'ı da şahit gösterir. Halbuki gerçekte o, düşmanların en yamanıdır. Senin yanından ayrılınca ülkede fesat çıkarmaya çalışır. Ürünleri ve nesilleri mahvetmek için uğraşır. Allah elbette fesadı, bozgunculuğu sevmez. O adama Allah'tan kork da fesat çıkarma denildiğinde kendini benlik ve gurur kaplar ve bu onu daha fazla günaha sürükler. Böylesinin hakkından cehennem gelir. Gerçekten ne fena yataktır o cehennem. Ayette fasık karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler, konuşmalarını yalan ve hile ile süsleyerek sunarlar. Konuşurken böbürlenerek konuşurlar. Allah, peygamber ve din adına konuşuyormuş havası oluştururlar. Yalanlarına inandırmak için yemin üstüne yemin ederler. İnananların yanında ıslah edici gibi davranır, arkadan entrika çevirirler. Doğru olanı bozmaya, yıkmaya ve mahvetmeye çalışırlar. İnananların en yaman düşmanlarıdır.
Göründüğünün dışında biridir, duruşu asla güven vermez. Nasihat edildiğinde gurura kapılır, azdıkça azarlar. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ي أَنْزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِّنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Bu muazzam kitabı sana indiren O'dur. Onun ayetlerinin bir kısmı muhkem olup kitabın esasıdır. Ayetlerinin bir kısmı ise müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar sırf fitne çıkarmak için insanları saptırmak ve kendi arzularına göre yorumlamak için müteşabih kısmına tutunup onlarla uğraşır dururlar. Halbuki onların hakikatini, gerçek yorumunu Allah'tan başkası bilmez. İlimde ileri gidenler, biz ona olduğu gibi inandık, hepsi de Rabbimizin katından gelmiştir derler. Bunları ancak akıl sahipleri düşünüp anlar ve şöyle yalvarırlar. Ayette fasık karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. Kalplerinde eğri anlayış vardır. Düzeni bozmaya, fitne çıkarmaya çalışırlar. İnananların da kendi arzularına uymalarını isterler. Ayetlerin kesin ve anlaşılır olanlarından daha çok anlaşılması zor olanların peşinde oyalanırlar. Müteşabih ayetlerden kendilerine göre uydurma yorumlar çıkartırlar. Sadakallahul azim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kullarının üzerine her türlü cömertliği yayan Rabbimiz! Bizleri dinini doğru yaşama konusunda temkinli ve hassas yaşayanlardan eyle.
Kalbimizdeki ve ruhumuzdaki eğrilikleri düzelt. Bizleri ve nesillerimizi sana itaat eden ve senin doğru istikametinden ayrılmayan kullarından eyle. Bizleri bizden önce yaşamış, hidayet yoluna erdirdiğin salih kullarının halkasına, Efendimizin alihi ve sahbihi olan dairesine dahil eyle. Ey Halim Rabbimiz! Bizleri seni seven, kelamını seven, peygamberlerini seven, dinini seven, mukaddesatını seven, anne babasını seven, vatanını, bayrağını seven, eşini ve çocuklarını seven, hasılı bütün müminleri sevenlerden eyle. Bizleri mümin olarak yaşat ve huzuruna mümin olarak kabul et. Günaha düştüğümüzde hemen tevbe kurnasına koşup arınanlardan eyle. Bizleri sürekli uçurumun kenarında olup da her an uçuruma yuvarlanabilecek fasıklardan olmamızı sakındır. Şüphesiz ki sen duaları işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.